Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben SELEN. Bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Ne oynayacağımızı ben de bilmiyorum. Yükleyip oynayacağız. İlk önce Play Store'a giriyoruz. Heh, açıldı. Yeni oyunlar çıkmış. Yeni ve güncel oyunları. Oyunlar pardon. Elimiz Babel var. Bebeğiymiş. Güzele benziyor. <laughs> Çok güzel. Ben bu oyunu oynadım. Bir demiş ki, pardon, okuyordum önceden. Google kullanıcısı yazmış. Ben bu oyunu oynadım ve ben bu oyunu hiç beğenmedim. Neden beğenmedim? Çünkü bebek büyümüyor. Hep aynı şeyler oluyor. Sadece zayıflatıp şişmanlıyor ve internette bir oyun değil ve tavsiye etmiyorum demiş. Bir de süper, yani güzel bir şey diyor. Ben de beğenmedim. Beğendim de hiç oynayasım gelmiyor. Minecraft. <laughs> Bu ne ya? Sapık sapık. Kesintisiz aksiyon. Şunlardan taşınabilirsiniz. Arkadaşlar bugün ne video çekeceğimizi buldum. You don't wife. Makyaj mı güzelliğim yoksa makyajsız, makyajsız mı? Yükleyelim. Ben yükleyip ve açıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Açıp da geldim arkadaşlar. Şöyle bir görüntü var. Burada Photo Makeup, yani resimli makyaj. Burada da kostüm. Göz için. Burada da selfie kamera. Onu bilirsiniz zaten. Selfie kamera. Onu bilmem neyse. Biz selfie kameraya bakalım mı? Bu da ne? Bu ne alaka arkadaşlar? Oh my god. Bakın böyle dursam böyle oluyor. Bu ne ya? Neyse Photo Makeup'a girelim bir. En son.
Bu benim kankam. Pardon. Kamera. Şunu yaptım arkadaşlar. Güzel miyim? Bilmiyor mu bu? Niye o tarafa bakıyorsun? Tamam dedik. Yeni ay. Hadi. Saçtan baş. Bu neymiş? Ne? Neyse makyaj yapalım ben. Tabii ki dudak. Bu nasıl? İyi. Yakıştı bu bence. Ondan sonra eyeliner mıdır? Eyeliner. İlk önce çok reklam çıkıyor ya. Kaş mı bu? Hayır, kiprik. Pardon arkadaşlar, durdurdum. Ben bu kipriği beğendim. Çok güzel. Değil. Gözlerimin hep mavi oldu. Bu ne? Küçük bir kaş masalı.
Ne olur al bir armağan.
Neyse geliyorum ben arkadaşlar. Gelme arkadaşlar, ben no istemiyorum. Çıkalım biz buradan. Saç yapalım mı eğer varsa güzelce. Barış Manço gibi oldu. Bu ne lan? Ayarını bozdum. Bana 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 bana. Bu nasıl? O şuradaki bu ne ya? Arap saçına döndü. Abiyle yüzler güldü.
Bu nasıl? Bu ne böyle? Nine. Küçültüyorum arkadaşlar. Mikroskop gibi. Arkadaşlar. Böyle yani. Bir de buna bakalım bir neyse. Ay, çok reklam çıkıyor. Geldim. Beğenmedim. Bu neymiş? Arkadaşlar ne yaptım ben? Şu gözümü alayım ben. Dudağım burada. Bu ne böyle? Rezillik. Böyle daha iyi. Bu ne? Merak ettim. Çok güzel oldu ama ben istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok sıkıldım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum köşesine güzel videolar, ay güzel yorumlar ve istek videolarınızı yazıp videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.